Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir oyunumuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir oyun oynayacağız. Bu oyunumuzun adı Clash Royale. İlk önce bir sandığımızı açalım. Hop. Fazla hiç şeyler çıkmadı. Hiç güzel şeyler çıkmıyor bunlar ya. Şunu açmaya başlayalım. Arkadaşlar benim savaş destem hep ben bunu kullanıyorum. Benim favorim Prens ama çok güzel. Bir de Pekka. Arkadaşlar bunları, bu ne? Ben dev iskeleti hiç sevmiyorum ya. Bakalım bu kaç vuruyor? Tamam, 2000 canı var, 100 hasar. Bölüm hasarı 820 diyelim. Bu ise tamam, o zaman bunu koyalım. Yerine evet. Bakalım. Ah, ben çok istiyorum yavru ejderhasını ya. Ha. İsterseniz arkadaşlar savaşımıza başlayalım. İnşallah kazanırız. Oo, adam 5 level, biz 4 level. Biraz dolsun da 10 yapalım. Hı. Ben bir saldır. Sen oradan saldır, ben de buradan saldırayım. Hadi çabuk. Hadi hadi be. Alırsınız siz ya. O be. Yes lan, bir tane kule aldık arkadaşlar. Evet, minyonlarımızı koyalım. Siz onu alırsınız. Evet, aldınız, hadi adamsınız. Son adam gibisiniz. Barbarlarımızı bırakalım. Evet. Dalın lan, dalın lan. Dalın lan şerefsize. Oğlum senin oku. Aha, bomba. Bom. Buradan prensimizi bırakalım mı? Bana hiç sandıklardan anca bir kere prens çıktı ya. Daha çıksa çok güzel olurdu. Hadi, hadi lan, hadi lan. Ah be. Koy, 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 koy. Bir koy. Oh. Ah be. Nasıl ya?
Evet. Hayır. Oraya biz bakmadık hiç. Adam olacak ya. Yuh. Hayvan ol hayvan. Hayvan. Bırak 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 bırak. Çabuk çabuk çabuk. Abi ya yapma ya. Ben de bunu koyuyorum lan. Tam var mı lan? Ben de bunu koyuyorum. Ha. Ne yapayım? Bittiniz oğlum siz. Bakalım yapacağımız bir şey yok. Bo. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, evet. Abi ya bırakma işte onu. Bırakma. Bırakma ya. Ya abi ya. Hadi lan. Abi. Abi. Abi hadi. Dal dal. Dal sana da. Abi ananın nikahı ya. Of ya. Of of. Ben alıyordum da bu aldı iş olur. Üf. Bir başka savaşımıza geçelim de videoyu sonlandıralım. Biraz biriktirelim, biriktirelim. Abi hayır ya, yapmayacaktım bunu. Al. Bu. Hayır. Abi ya yapma ya. Yapacağınız işi ya. Evet. Evet biz de oraya aldık ya. Hadi hadi. Hadi Pekka be, adamsın lan sen. Ah çok güzel vuruyorsun be. Hadi siz de kapışın orada. Bizi alırız da. Ah. Sen ya abi. Ben uyuz olduğum bir şeyi bırakıyorlar ya. Çok vuruyor ya bu iş. Ben fıçıyı hiç sevmiyorum. Olsa da kullanmam.
Hadi. Hadi be. Siz alırsınız lan orayı. Alırsınız be. Aldık be. Yes. Ben dedim alırız orayı. Hadi bir savaş daha yapalım. Biraz uzun tutalım. Videoda 3. arena. Ben zaten 3. arenadaydım. Dün bayağı oynadım da kupa kaybettim. Şimdi biraz iksirimizi biriktirelim. Ben gelsin adama. Mi. Of. O adam ne yaptı be? Biz de barbarımızı göndeririz yani. Ne? Barbarlar çok iyi vuruyor. Çok da güçlüler. Hayır. Ya şu yavru ejderhasını hiç sevmedim ya. Ama öyle olsa çok güzel olur. Hadi ya. Evet, bırakalım onları. Siz oraya devam edin. Evet, çok iyi, çok iyi be. Alırız lan biz onları. Evet. Ay. Hadi. Vay be. Hadi ama biz de mesaj atalım. Biz de mesaj atalım yani. Biz bunu burada bırakalım, orada yok. Aha, tekte aldı eşek. Seni gidi eşek kafalı. Seni gidi fındık. Hayır, aldı kulemizi. Aldı ya. Biz de alacağız lan. Alacağız lan. Hadi lan. Hadi be. Bıraktım lan bunu. Al. Sıkıysa bunu alın lan. Sıkıysa bunu alın oğlum. Alın lan sıkıysa. Alın lan. Siz bunu alırsınız. Hayır. Hayır, alıyorlar. Hayır. Oh be. Var ya son anda var ya.
Abi ya bir koyacaklar alacaklar ya. Vur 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 vur. Vur. Bunları buna vur, buna vurun. Buna vurun. Buna vurun. Bana vurmayın. Buna vurun. Abi ya. Yapmayın ya. Dilerseniz arkadaşlar burada videomuzu noktalayalım. Gelecek videolarımız için bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bay bay.